Leziz Mutfak kanalından hepinize merhaba. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz Doritos cips tarifi. Hazırlanışı: dört tane lavaşı önce ortalama üç parmak kalınlığında uzun şeritler halinde kesin. Daha sonra lavaşları üst üste koyup üçgen şeklini verin. Bir kabın içine kestiğiniz lavaşları koyun. Üstüne baharatları ekleyin. Sonra zeytinyağı ve soğan suyunu da ekleyip tüm malzemeler harmanlanacak şekilde karıştırın. Lavaşlarınızı tepsinize eşit şekilde yayın ve yüz yetmiş derecelik fırında kızarana kadar pişirin. Afiyet olsun.